Tarihi süreç içerisinde kendi halkının kurtuluşu için mücadele ettiğini iddia eden birçok yapı ve yapılanma olmuştur. Bunlar bu mücadelelerini sürdürürken kendi haklarına zarar vermemeye azami derecede gayret göstermişlerdir. Böyle bir hassasiyetin gösterilmemesi, bahse konu yapılması haklar için mücadele ettiği konusundaki inandırıcılığını ortadan kaldırır. İçerisinde bulunduğumuz ülkede bu tür iddialarla ortaya çıkmış örgüt ve yapılanmalar da var ola gelmiştir. Bunlardan kimi hak nezdinde taban bulmuş, kimisi de halktan destek bulmadığı için sönüp gitmiştir. Son günlerde özellikle yaşadığımız bu bölgede, yani Güneydoğu'da halk artık iki ateş arasında kalmanın bıkkınlığı ve çaresizliği içerisine girmiştir. Bir taraftan devlet güçlerinin operasyon adı altında sürdürdüğü aşırı güvenlikçi ve eski devlet refleksinin ürünü politikalarla, diğer taraftan P K K'nın halka rağmen halkın kurtuluşu için uyguladığı şiddet yanlısı tutumlarla Müslüman halk cendereye sıkışmış vaziyettedir. Bu halkın öz ve öz evlatlarının kümelenmiş olduğu toplu yaşam yerleri olan okullara yapılan saldırılarda örgüt, kurtuluşu için mücadele verdiği iddia ettiği Kürt halkının bizatihi kendisine zarar vermektedir. Benzer örneklerini Ergenekonvari yapılarda müşahede ettiğimiz gibi halkın kurtuluşu için mücadele verdiklerini iddia eden bu derin yapılanmalar halkın toplu olarak bulunduğu cami, okul ve türbe gibi yerlere saldırmakta bir beis görmemişlerdir. Halkın inançlarına, değerlerine, dini kutsallarına ve bizatihi bu halkın çocuklarının bulunduğu okullara yönelik bu saldırıları şiddetle kınıyor ve bu tür saldırıları halkı teftiş edip korkutma suretiyle onların nezdinde baskı oluşturabileceklerini düşünenleri zavallı olarak ilan ediyor ve onlara Ergenekon ve JITEM gibi karanlık ve kirli yapılanmaların akıbetlerini hatırlatıyoruz. Ayrıca Gaziantep Şahinbey Türktepe Ortaokulu'nda yaşanan skandal olaydan da başta okul müdürü olmak üzere ve bu barbarlığı ve anarşizme ses çıkarmayan, katkı sunan herkesi kınıyoruz.